Elime poşeti aldım, gelinler eline kaldım. Elime poşeti aldım, gelinler eline kaldım. Evden eve kovuldum, ne zormuş ihtiyarlık. Evden eve kovuldum, ne zormuş ihtiyarlık. 30'unda dişim döktüm, 40 yaşımda belim büktüm. 50'sinde derdi kaptım, bek zormuş ihtiyarlık. 50'sinde derdi kaptım, bek zormuş ihtiyarlık. Torun diyor ayın doldu, oğlum diyor size oldu. Gelinler evinden kovdu, bek zormuş ihtiyarlık. Gelinler evinden kovdu, bek zormuş ihtiyarlık. Dostlar kefenim biçiyor, gönlüm olandan geçiyor. Gelinler evde koymuyor, bek zormuş ihtiyarlık. Gelinler evde koymuyor, bek zormuş ihtiyarlık.